Yürüyün lan salaklar! İlerleyin!
Oğlum be, bu sene de amma çok mal geliyor ya. Ayıpsın abicim, herifler işte işte bitmiyor.
Susun lan angutlar!
Şuna bak.
İşinize geri dönün! Daha işlenecek çok mal var! Hadi! Hadi! Şşt, hadi beyler sırayı bekletmeyin! Şşt, hey beyazlı! Sana diyorum lan! Sana diyorum lan! Yürüsene!
Hayır, oraya girmek istemiyorum.
Ne diyorsun lan sen it? Senden önceki herkes gibi sen de yürüyeceksin.
Hayır, hayatta olmaz.
Hadi! Bana bak, seni var ya!
Ya hakikaten abi sırayı bekletmeden yürü şöyle güzel güzel. Hadi abicim ya.
Tamam tamam. İkiniz de o kadar istekliyseniz tamam işte. Yürüyorum.
Lan!
Al bakalım. Kahretsin. Hayır. Geri gel lan, kaçma. Lanet olsun.
Hey! Ne oluyor lan burada? Ne yaptın yine?
Özür dilerim efendim. Heriflerden birini kaçırdım.
Ne diyorsun lan sen? Bakalım gerizekalı şimdi nereye kaçacak?
En sonunda. En sonunda özgürüm. Aa, bu da ne?
Kardeşim bizimle bir karakola kadar gelebilir misin? İfadeni alacağız da.
Benden ancak babayı alır.
Bana bak kardeşim, yoksa Ali'ye söylerim, Ali de seni bir güzel mıhlar.
Yeah.
Ali çok pis mıhlar. Benden demesi.
Hadi lan oradan.
Sağdan Ali!
Hasta la vista, baby.
Sağdan!
Demek başımıza bu kadar bela olan herif bu. Evet, tipsiz boyundan beklenmeyecek. Ona ne yapacaksın? Hiç diğerleri gibi. Niye sordun ki? Bilmiyorum. Sonuçta sen veya ben en başında ondan ne kadar farklıydık ki? Ne yani? Demek istediğin? Evet.
Pasta makinesi.
Ha? Ha? Neresi burası ya? Ne, ne, neredeyim ben? Ne?
Aramıza hoş geldin pislik herif. Ortamımı nasıl buldun? Senin için özel yaptım. Ve birazdan... Ha? Ne diyor lan?
Yo! Hayır! Hayır, beni bırakın! Beni bırakın diyorum size! Bırakın beni!
Ehe. Ama ne yazık ki öyle değil. Bak buraya. Burada manyak bir alet var. Ve bu alet senin kafanı öyle bir şekle sokacak ki sen bile şaşıracaksın. Başlatın işlemi anasını satayım.
Yo! Yo durun! Yapmayın lütfen!
Oh, bakalım burada neler varmış cillop. Oh be. Tam da kaymak gibi olmuş ha sendeki mallar. Güzel çıkmış yani. Ha. Neyse şimdi artık hazır oldun sayılır. Ve... Evet, bak ne güzel yakıştı senin güzel suratına. Hadi bakalım yakışıklım, şimdi işe gidiyorsun.
Selamünaleyküm arkadaş. Bir sorum olacaktı da.
Ne? Ne var, ne oldu?
Sen çok güzel bir rütbedesin. Nasıl geldin sen bu rütbeye?
<laughs> O da çok basit. İşten kaçtım tabii ki.